Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü sunumda e, manyetik rezonans raporlarında, ifadelerde sıkça rastlayacağınız bir terimden bahsedeceğim. Flow void. Flow void ne demektir? Şimdi flow e, bildiğiniz gibi akım, void de yokluk, boşluk anlamına geliyor. M R'da kullandığımız bu e, terim akıma bağlı sinyal yokluğu anlamına geliyor ve bu nedenle direkt olarak signal void olarak da kullanılabiliyor. Flow void ya da signal void eş anlamlı. Peki bu, e, bu sinyal yokluğu niye oluşuyor? Şimdi e, gerekirse temel M R fiziği ve sekansları bölümüne de tekrar bakabilirsiniz. E, spin echo görüntülemede bildiğiniz gibi doksan derece ve refaze edici yüz seksen derece radyofrekans pulsları veriliyor. Şimdi eğer proton hareketliyse, akıyorsa bu ikinci yüz seksen derece refaze edici pulsu e, yemeden, yani ona maruz kalmadan e, ne oluyor? E, kesit düzleminden çıkıyor. Dolayısıyla bu akan protonlar e, kesit düzleminden çıktığı için şöyle düşünün, bunun bir vasküler yapı olduğunu, buradan protonların geldiğini, şurasının da yeşil iki çizginin arasının da bizim kesit düzlemimiz olduğunu düşünün. Buradaki protonlar doksan derece R F pulsa maruz kalmış. Bu da kalmış ama bu aktığı için refaze edici, yani asıl transvers sinyali, transvers manyetizasyonu oluşturup sinyali verecek olan e, bu yüz seksen derece R F pulsa maruz kalmadığı için, kesitten çıktığı için burası sinyalsiz kalıyor. İşte flow void'in mantığı bu arkadaşlar. Tabii e, sinyalsiz yani hipointens, yani siyah renkli görüyoruz flow void'leri. Burada görüyorsunuz baziller arter gayet güzel simsiyah çıkmış. E, internal karotid arterlerin kavernöz segmentlerini görüyorsunuz. Onlar da flow void olarak çıkmış. Jugular ven yine internal karotid arter hemen kanala girmeden önce e, sinyalsiz, iki tarafta da öyle. Vertebral arterlerin bir kısmı çıkmış görüyorsunuz. Sadece arterler mi? Hayır. Venler de e, belli bir akım hızının üstünde aktıkları için buradaki protonlar. Bakın internal serebral venler yine sinyalsiz, flow void, siyah. E, superior sagittal sinüs yine sinyalsiz. E, Bunlar böyle görünmüş. Tabii şunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bu flow void görüntüyü e, uzun T R, uzun T E sekanslarda, yani T ikilerde değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi e, şu anda rutinde e, beyinde pek almadığımız bir proton density sekans var burada. Bu proton density'lerin T R'si uzun, T E'si e, T ikiye göre kısa e, oluyor. Ama flow void'leri de çok güzel gösteren sekanslardı. E, artık dediğim gibi rutinde bu yok. FLAIR e, özellikle hızlanıp e, yani elde edilmesi hızlandığı için e, son yıllarda beyinde vazgeçilmez bir sekans oldu. Proton density yerini FLAIR'e e, bıraktı. E, ama hani hatırlama anlamında sadece T ikilerde değerlendiriyoruz. T ikilerde bu görüntü oluşuyor e, ve dikkate alıyoruz gibi düşünürsek e, iyi olur. Bakın burada bir T bir M P R H, yani üç boyutlu e, T bir özelliğinin ön plana çıkartıldığı bir e, sekans alınmış ve T ikilerde flow void gördüğümüz internal karotid arterlerin kavernöz segmentleri burada parlamış. Baziler arterde öyle bir şey olmamış ama bu parlamalar patolojik değil. E, bu T bir olduğu için burada bir e, patoloji düşünmememiz lazım. Çünkü T R ve T E süreleri kısaldıkça, yani sekansımız T bire doğru kaydıkça, T R kısa T E kısa eşittir T bir. Kesite yeni giren protonlar parlak görünebilir normalde. Yani buna slice entry fenomeni diyoruz. Bakın bunlar gayet normal olgular. Ee, ikisi de T bir koronal düzlemde görüyorsunuz. Baziler arter nasıl parıl parıl parlak çıkmış. Ee, orta serebral arterler, posterior serebral arterler, onlar da parlak çıkmış. Bu slice entry fenomeni nedeniyle böyle çıkmış. O yüzden e, flow void'leri değerlendirirken T ikileri dikkate almamız gerekiyor sadece. Peki patolojik e, olursa ne oluyor? Bakın burada sağ tarafta internal karotid arterin kavernöz segmenti siyah, normal flow void, baziler arter aynı şekilde. Ama solda görüyorsunuz flow void görüntüsü yok. Flow void kaybı var. Yani burası oklüze ya da akım çok çok yavaş anlamına geliyor. Ee, aynı olguda biraz daha proksimalde sağ taraf normal, sol oklüze ee, ve aynı olgunun yine kontrastlı boyun M R anjiyografisi. Sağ taraf internal karotid arter, orta serebral arter normal. Solda ise bakın ana karotid arter, interna ise internal karotid arter ise kökten itibaren oklüze, karşı orta serebral arter Anterior e, komünikan arter vasıtasıyla dolmuş görüyorsunuz. Sol I C A, sol internal karotid arter oklüze olguda ve aynı olgudaki difüzyon ağırlıklı görüntülerde e, bu e, enfarkt alanlarını, oklüzyon nedeniyle oluşmuş enfarkt alanlarını izliyorsunuz. Bakın başka bir olgu, karotid, internal karotid arterler flow void ama baziler arter o az önce gördüğümüz baziler arter gibi değil. Bunun da flow void'u kaybolmuş ve hemen e, onun beslediği sol parasantral pons alanında bir enfarkt gelişimini e, görüyorsunuz. Difüzyon ağırlıklı görüntülerde de gayet güzel, parlak B bin görüntüde bu enfarkt alanını izliyorsunuz. Aynı olguda sol e, vertebral baziller arter oklüze, o oklüzyonun T ikiye yansımasını da az önce e, gördük zaten. Başka bir patoloji örneği, bakın flow void'ler parankim içerisinde bir yumak halini almış adeta, değil mi? İşte bu bir arteriovenöz malformasyonun nidusu ve onu drene eden venleri yine flow void şekilde görüyorsunuz. Bakın bir e, başka bir arteriovenöz malformasyon spinal kordda ve e, kısmen medulla oblongata'nın çevresinde. Bakın nasıl böyle yumak şeklinde çok sayıda flow void'ler var. E, beyin sapı ve spinal kord arteriovenöz malformasyonu. Bu intensite ne diyeceksiniz? Bu da bu tarz e, arteriovenöz malformasyonlarda gerek spinal kordda gerekse de beyinde e, görülebilen o malformasyonun yarattığı iskemi ve bunun sonucunda gelişen gliozis alanlarına karşılık geliyor. Sonuç. Flow void'leri değerlendirmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. T iki sekanslarda her zaman alışkanlık haline gelmeli. Arterleri, venleri, flow void'lerin ne durumda olduğuna bakmayı unutmuyoruz. Peki flow void'leri sadece arter ve venlerde mi kullanıyoruz değerlendirirken? Yani bu fenomen sadece vasküler yapılarda mı işimize yarıyor? Hayır. Bakın bir T iki ağırlıklı transvers görüntü hemen dikkatinizi çekti. Lateral ventriküller normalden geniş görüyorsunuz. Hidrosefali olduğu çok belli. Şimdi sagital T ikide bakın mezensefalon akuadukt. Bakın akuadukt cerebri'de nasıl bir siyah görüntü var. Yani buradaki akan B O S, B O S akımı da flow void gibi simsiyah görünmüş. İşte burada akımın olduğunu bize gösteriyor bu. Bakın baziler arter önde. O da gayet güzel flow void çıkmış. Akuadukta akan B O S da flow void çıkmış. Şimdi burada bu değerlendirmeleri yaparken çok işimize yarayan, yani bu B O S akımını değerlendirirken özellikle işimize yarayan bir sekanstan bahsederek konuyu yavaş yavaş bitireceğim. Bu T iki Space sekansı. Space sekansı. Bu bir T iki Space sagital sekans. Görüyorsunuz böyle simsiyah bir sürü alanlar var. Yani bu bir teknik hata mı? Hayır. Sekansın özelliği böyle. Biz bunu zaten istiyoruz. Buraları değerlendirmek için alıyoruz. Peki ne bu T iki Space sekansı? Bu bir hızlı spin echo tekniği. Fast ya da turbo spin echo tekniği. Ee, izotropik yani voksellerin birbirine, e, voksel boyutlarının birbirine eşit olduğu çok küçük vokselleri elde etmemizi sağlayan e, üç boyutlu bir sekans. Space firmaya özgü bir isim. E, Siemens'e özgü bir isim. Gayet güzel bir e, kısaltma <laughs> üretmişler. Görüyorsunuz buradaki Sampling Perfection with Application Optimized Contrast Using Different Flip Angle Evolution'ı kısaltmışlar. Space uzay olmuş. E, biliyorsunuz ki birçok firma böyle hani kendi e, sekanslarını e, bu şekilde kısaltarak e, oluşturuyor ve kullanıyor. Bakın aynı e, sekans e, G E'de Cube olarak, Philips'te Vista olarak, Hitachi'de I S O F S E olarak ya da Canon'da M VOX olarak e, adlandırılmış. Bunlar firmaların tabii kendi verdiği isimler. Telif hakları da onlara ait olduğu için böyle değişik firmalar sekanslarına değişik isimler verebiliyorlar. Bu kafanızı karıştırmasın. Ee, yani mesela Turbo Spin Echo, Fast Spin Echo vesaire bunlar aslında aynı şeye de karşılık geliyor. Ee, olabilir. Buna nasıl bakacağız peki? Yani bizim çalıştığımız cihazdaki bir sekans başka bir firmanın cihazında hangi adla anılıyor? Ee, bunun için değişik tablolar, değişik sayfalar, web sayfaları var. Ee, şöyle e, karşılaştırmalı tablolar, işte markalara göre sekans isimleri e, karşınıza çıkıyor. Şu taramayı yaparsanız Google'da M R I Vendors Sequence Names diye taratırsanız karşınıza çıkan sayfaları birkaç tanesini inceleyin. Gayet işinize yarayacak şeyler mutlaka bulursunuz. Evet, bu Space Cube Vista'da böyle firmalar arasında değişik adlandırılan sekanslar.
Bu uygulama ile, yani bu e, sekans algoritması ile T bir, T iki proton, FLAIR, Double Inversion Recovery gibi sekanslar üretilebiliyor. Bizim kullandığımız, hani bu B O S akımını değerlendirirken kullandığımız T iki özelliği çok ön planda olan ve flow void'leri çok abartılı gösteren bir sekans olması. Yani işin esprisi yine flow void'de arkadaşlar. Bakın e, aqueduct, prepontin sistern, e, hemen medulla oblongata'nın arkasında ve önünde foramen magnum'daki B O S akımını gayet güzel görüyorsunuz. Hatta foramen Monro'daki akım bile buraya yansımış görüyorsunuz. Bu T iki e, space sagittal sekansta. Bir patolojik örnek. Bakın vermisi nasıl indente etmiş, mezensefalonu, ponsu nasıl öne doğru komprese etmiş bir kistik yapı görüyorsunuz burada. Belli ki bir araknoid kist bu. Ama akuaduktu nasıl ince uzun böyle, daha doğrusu mezensefalonu böyle yassılaştırmış, akuaduktu da komprese etmiş. Bu nedenle akuadukt düzeyinde bir flow void göremiyoruz. Yani o bası nedeniyle B O S akımı burada yok anlamına geliyor. Ama prepontin mesafede, daha doğrusu e, foramen magnum'un ön kesimi spinal kordun önünde hafif hipointens çıkmış. Orada akım var. Başka bir olgu bakın, e, bu sefer akuadukt düzeyinde görüyorsunuz bir T iki hiperintens, aynen böyle üzüm salkımı gibi küçük küçük kistik lezyonlardan oluşan bir kitle lezyonu var bu sefer. Bir kitle lezyonu var ve burada yine flow void yok, B O S akımı yok. Ee, yine e, diyeceğiz ki bu kitle lezyonu akuadukt düzeyinde B O S akımını obstrükte etmiştir. B O S akımını engellemiştir dememiz gerekiyor. Bakın bu olguya bir süre sonra, yani bu e, kitle lezyonu görüldükten sonra e, tabi burada hidrosefalisinin olduğunu da korpus callosum'un bombeleşmesinden anlıyoruz. Bu basıncı azaltmak, rahatlatmak için bir üçüncü ventrikülostomi yapılmış endoskopik yolla. İşte bu iki görüntüyü karşılaştırırsanız şuradaki yeni flow void yapılan cerrahi işleme bağlı flow void. İşte bu lateral ventrikülden, üçüncü ventrikülden aşağıya doğru akan yeni oluşan B O S akımını da e, yine aynı sekansta gayet güzel değerlendiriyorsunuz. Bu space sekansı izotropik voksellerden oluştuğu için gayet güzel koronal, sagital rekonstrüksiyonlar yapıp e, incelemenizi değişik düzlemlere taşıyabilirsiniz.
E, ancak bu e, sekansta vizüel değerlendirme yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani görsel olarak bakıp akım vardır, yoktur bilgisini veriyorsunuz. Kantifiye edemiyorsunuz. Yani sayısal değerleri veremezsiniz. Çok da gerekli değil. Biz uzun süredir kullanmıyoruz. Ama ille B O S akımını hani mililitre bölü saniye ya da hız cinsinden vermek istiyorsanız e, faz kontrast çalışması yapmanız lazım. Bu ayrı bir ders konusu tabii. Faz kontrast tekniği e, akımı değerlendirme, kantifiye etmede kullanılan bir yöntem. Peki flow void kafa karıştırabilir mi? Tabii ki cevabı evet. Bazen e, kafa karıştırıcı, yanıltıcı görünümlere de yol açabilir. Bunun e, örnekleri de başka bir derste. Evet, e, özet olarak söyleyeceklerim bu sunumda bu kadar. Yorumlar ve beğenilerle kanalı desteklemeyi unutmayın ve kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi bakın arkadaşlar.